Evet dostlar, hepinize sevgiler, saygılar. Yine arabanın içindeyiz ve yine merak edilen bir soruydu. Biz de ne yapalım dedik, kısa bir video çekelim dedik. Vitesi gösteriyorum. Çünkü Mercedes C180'de otomatik viteste dostlar manuel vites var mı, triptronic var mı diye sormuşlar. Biz de elimizden geldiğince açıklamaya çalıştık. Bu arada bir anımı daha anlatayım videoya girmeden. Dostlar, bu manuel vitesin önemi büyük. Niye büyük? İlk aracım Toyota Avensis liftback'ti, otomatikti ve ilk defa bir otomatik kullanıyordum. Yüksek rampalardan inmek zorunda kaldım. Bizim burada Tünektepe var Antalya'da, bilen bilir. Trafiğe açıktı. Hakikaten 15-20 dakika boyunca D'de indim. İndikten sonra arabanın önünden dumanlar çıktı dostlar. Meğer balataları yemişiz. Frene basa basa, çünkü D'de biliyorsunuz kendini salıyor alet. Otomatik vitesi ayarlıyor. Ustaya gittim. Usta dedim ya bu niye böyle oldu? Adam güldü bana, ilk defa mı otomatik kullanıyorsun? <laughs> Evet dedim. Ya arkadaş neyde indin dedi. D'de indim dedim. Ya o kadar dedi. Açısı yüksek rampalardan dedi. D'de dedi inilir mi? Ne bileyim dedim ya ustam. Yani ilk defa biniyorum. Meğer dostlar ne yapacağım birazdan göstereceğim. Manuele alıp o rampalarda, inişlerde özellikle otomatik vites kaliteli araçlar rampalardan zaten D'de de çıkıyor ama dik rampalar olsun, özellikle dediğim gibi inişlerde olsun, ne yapacağız? Birazdan göstereceğim. Manuele alacağız ve 2 ile 3 ile veya gerektiği zaman 1'e alıp ne yapacağız? Arabayı öyle indireceğiz ki balatalara zarar vermeyelim. Balatalar giderse sürekli frene basmaktan disklere geçeriz ve maddi hasar fazla olur. Hadi bakalım. Şimdi hem ekrandan hem de koldan Mercedes C180'de manuel var mı? Onu size ne yapacağım? Bildiğim kadarıyla aktaracağım. İzlemeye devam. Evet, normal sürüşte gördüğünüz gibi otomatik vites şu an D'de dostlar. Şu an otomatikteyiz. Şimdi manuele nasıl geçeceğiz size aktaracağım. Vites kolunu sola ne yapıyoruz? Çekiyoruz. Bakın şu an ikinci vitese indi. Peki değiştirirken ne yapıyoruz? Sağa tıklatırsak 4'e geçti. Sola tıklattım. 2'ye geçti dostlar. Şimdi 3'e geçirdim. Yani sağ tarafla ne yapıyoruz? Vitesi yükseltiyoruz. Sol tarafla düşürüyoruz. Şu an 2'ye aldım. Bakın. 1'e alayım. 1'e aldım. Sağa tıkladım. Vitesi 2'ye ne yaptım? Geçtim. Bir de devir yükseldiği zaman kendi otomatik atıyor mu ona bakalım.
Bunun devri de maşallah tabi. Spor modda olduğu için belki yapıyor olabilir. Spor moddan normal moda nasıl geçiyoruz? Bakın C, S var. C'ye bastım ve D1'in yanındaki C oldu. Bir daha aynı tuşa basarsam bakın sport moda geçiyor. Daha devirli, daha yüksek devirde vites değiştiriyor. Bu sayede daha hızlı ne yapıyoruz? Sürüş yapıyoruz. Fakat ekonomide, yani benzin yakıt ekonomisi de o şekilde ne yapıyor? Artıyor. C'yi aldım. Bir de bir daha ne yapacağım? Bir deneme yapacağım. Evet dostlar, kendi D2'ye ne yaptı? Geçti. Ama çok yüksek devirlerde geçti. Arabayı da boğmaya, sıkmaya, yormaya gerek yok. Kendiniz vites kolundan sağ ileri, sol geri, daha doğrusu sağ vites yükseltiyor. 2, 3, 4, 5. Solda ne yapıyor? Vitesi azaltıyor. Bunu da bu şekilde aktarmış olduk. Hadi şimdi bir de ne yapalım? Normal D'ye nasıl geçeceğiz? Otomatik vitese nasıl geçeceğiz dostlar? Şu an D1'de, yani birinci viteste. Bakın vitesi sağa bir süre basılı tutuyorum ve bırakıyorum. Ne yapıyor? D'ye, yani otomatik vitese geçiyor. Tekrarlayayım. Sola bir defa çektiğimde ne yapıyor? Manuel vitese geçiyor dostlar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir dostlar. 900 videoya geçtik artık, 1000'e doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Mercedes hakkında, C180 hakkında diğer videolarımızda izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.